Sayın İl Başkanım, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, sevgili Bucalılar, sevgili İzmirliler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sağlıklar, esenlikler diliyorum. Ve bu projenin, bu sosyal yaşam kampüsünün tüm kullanıcılarına, Buca'ya ve İzmir'e hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, ihale bedelimiz KDV dahil 64 milyon 800, 65 milyon lira. İş süresi 660 gün. Tesisin yapılacağı alan 65 bin metrekare. Burada huzurevi 26.500 metrekare. Çocuk Gençlik Merkezi 3090 metrekare. Engelli Eğitim Merkezi 4200 metrekare. Rehabilitasyon Merkezi 4075 metrekare. Kapalı spor salonları 7793 metrekare. Kabul binası 365 metrekare, 3065 metrekare affedersiniz. Aşevi binası 5880 metrekare. Çevre düzenlemesi kapsamında 159 araçlık otopark, süs havuzları, çocuk oyun alanı, amfi, 2 adet açık kondisyon alanı olmak üzere bir sosyal yaşam kampüsü kuruyoruz. Bu kapsamda sosyal yaşam kampüsü benim bilebildiğim kadarıyla şu anda ülkemizde yok.
Çeşitli görüşler, öneriler, dünyada gelişmeler hem yaş almış insanlarımız için hem engelli vatandaşlarımız için toplumun içerisinde yaşamalarını öngören görüşler, düşünceler, projeler söz konusu. Biz de geçmişle bugünü, geçmişteki uygulamalarla bugünkü görüşleri birleştirerek hem bir kampüs içerisinde bütün ihtiyaçların sağlanacağı, gençlerle yaşlıların, gençlerle engellilerin bir arada kaynaşacağı ve burayı adeta bir mahalleye, bir köye, bir kampüse dönüştürmeyi hedefleyerek amaca ulaşmak, tecrit etmeden hayatın içerisinde yaşatmak amacıyla bu projeyi gerçekleştiriyoruz. Umuyorum yüklenici firma kısa zamanda gerekli çalışmaları bitirir, zamanında teslim eder. Bir an önce de biz bu sosyal yaşam kampüsümüze kavuşuruz. Buca'da neler yaptık? Buca'da hepsini saymayacağım ama satır başlarıyla yol düzenlemesi yaptığımız caddeler, Menderes Caddesi'nde Ahmet Yesevi, Adnan Kahveci, Tınaztepe Kampüs Yolu, Mehmet Akif Caddesi, Aydın Hatboyu Caddesi, Adatepe Doğuş Caddesi, 302 Sokak, Akıncılar Akdoğan Caddesi, Erdem Caddesi, Fevzi Çakmak Caddesi, Gazi Osman Paşa Caddesi, Buca Mezarlığı ile Gölet Kaynaklar Yolu arası, 220 Sokak Kaldırım Yol Düzenlemesi, Metin Göktepe Caddesi, Özbekistan Caddesi, 138 Sokak, Yavuz Sultan Selim Caddesi, Özmen Caddesi, Ali Sir Nevai Caddesi, Mehmetçik Caddesi, Hayrettin Paşa Caddesi, İstiklal Caddesi. Bu caddelerde düzenleme çalışmaları yapıldı. Buraya hep beraber bir caddeden geldik.
Bu caddenin 6 ay önceki halini hepiniz umuyorum özellikle Buca'da yaşayanlar biliyorlardır. Bu caddenin bu hale geleceğini hiçbirimiz bu şekilde hayal etmiyorduk. Ama hayal ederseniz, bunu tasarlarsanız gerçekleştiriyorsunuz. Buca'nın en güzel caddelerinden bir tanesi oldu. Aradaki vadi ağaçlandırıldı. Yakında o vadide büyük ağaçlar kente ayrı bir zenginlik verecek ve küresel ısınmanın bir nebze de olsa önüne geçecek. Yeni imar yolları açtık. Toros Çamkule bağlantı yolu, Buca Yeşildere bağlantı yolu, biraz önce de başkanımız değindi, uçan yol. Evet, yıllardır, 40 yıldır konuşulan ama bir türlü el atılmayan, el atılmama nedenlerinin en büyüğü de kamulaştırma maliyetinin 100 milyon lirayı aşması. Etap etap kamulaştırıyoruz. Önce Buca'nın Çullu Kavşağı'nın ve Menderes Caddesi'nin yükünü almak için yaptığımız çalışmalar bugün yarın sonuçlanıyor. Sonra da devamı otogara kadar bu 30 metre genişliğindeki İzmir'de en geniş caddelerden birisini, hatta bulvarlardan birisini hep birlikte önümüzdeki süreçte gerçekleştireceğiz. Aynı Yüzbaşı İbrahim Hakkı Caddesi'nde olduğu gibi, aynı Hıfzı Sıha Karabağlar Yaşatanlar Kavşağı'nı birleştirdiğimiz Dostluk Bulvarı gibi yeni arterler açarak trafiği rahatlatmayı, vatandaşımızı işine, okuluna ve ziyaretine rahat, konforlu bir şekilde götürmeyi amaçlıyoruz. Yahya Kemal Beyatlı Caddesi, bahsettiğim, geçtiğimiz cadde. Asfaltlama çalışmalarına değinmeyeceğim. Onları zaten hep beraber yaşıyoruz. Biz her sene artırarak büyük çapta asfaltlama çalışmalarımızı yapıyoruz. Ama 9 senedir sıkıntı yaşadığımız da bir realite. 9 senedir neden sıkıntı yaşıyoruz? Neden yollarımız, kaldırımlarımız bozuluyor, düzeliyor?
Bir, doğalgaz geldi. Doğalgaz belediyecilik açısından hepimiz İstanbul'a ve Ankara'ya doğalgaz geldiğinde sistemin nasıl kilitlendiğini benim yaşımda olanlar çok iyi hatırlar. Biz doğalgazı, İZSU'nun yaptığı büyük altyapı seferberliğini, TEDAŞ'ın aydınlatmaların yerin altına alınması çalışmalarını hepsini bir arada 10 sene içerisinde büyük oranda toparladık. Sıkıntı çektik, yollarımız bozuldu. Uzun müddet taktuklarla gittik, arabalarımıza da biraz zarar verdik. Ama kimsenin burnunu kanatmadan bu büyük yatırımı, altyapı, İzmir'deki altyapı devrimini gerçekleştirdik. Tabii bu arada Buca'nın köylerinde, kırıklarda, kaynaklarda ve bu bölgede arazi yollarını da yapmayı tarıma verdiğimiz destek çerçevesinde sürdürdük. Sadece ova yollarına 5 milyon 557 bin lira para harcamışız. Biraz önce yine belediye başkanımız belirtti. Şirinyer Parkı 81 dönüm. Büyük bir bölümü Buca Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin bir şahıs arazisi vardı. Onun kamulaştırması tamamlandı. Bir proje yapıyoruz. Planımızda bir sorun yaşadık planlamada. Halbuki planda verdiğimiz, ilave getirdiğimiz hiçbir şey yok. Eskiden gelen bir ticari alan var. Ticari alanı görünce AVM yapılacak diye bizi başkalarıyla karıştırıp oraya yapacağımız kafeyi, sinemayı, konferans salonunu, buna benzer ticari işletmeleri, insanların oturacağı ticari işletmeleri AVM kulpu takarak bir olumsuz hava yaratmak istediler. Aşacağız, aşmamız gerekiyor ve üniversite kenti Şirinyer'e, Buca'ya 81 dönüm alanda gizlenmiş bir pazar, amfiler, kafeler, otoparklar ve yeşil dokuyu zenginleştirerek bir yaşam merkezi, bir kent merkezi sunacağız.
Bildiğiniz gibi burada bizim çok yakında Toros İtfaiye Eğitim Kampüsümüz var. Burada kriz merkezimiz var. Burada bilgi işlem beyinlerini sakladığımız korunaklı bir alanımız var. Ve Buca toplu konutlarını yaptık. Park ve yeşil alan düzenlemelerini zaten hepimiz biliyoruz. Toplu çözüm, toptan çözüm projeleriyle birçok hizmet yapıyoruz. Tabii ki eksiklerimiz var. Onların bilincindeyiz. Muhtarlarımızın, belediye başkanlarımızın, vatandaşımızın önerileri var. Sitelerimizin önerileri var. Bunları da takip ediyoruz ve hızlı bir şekilde olanaklar nispetinde gerçekleştirmeye çalışıyoruz ve çalışacağız. Değerli arkadaşlar, 83 kilometre içme suyu şebekesi yapmışız Buca'ya. Yine 47 kilometre ilave hat döşemişiz. 27 kilometre kanalizasyon çalışması yapmışız. 28 kilometre yağmur suyu çalışması yapmışız. Yine 9,5 kilometre ilave yağmur suyu çalışmamız var. Dere ıslahımız var. 314 kilometre doğalgaz hattı imalatı yapılmış ve bunu tekrar yenisiyle yerine getirmişiz. 40 kilometre İzmirnet'in fiber optik kablosunu döşemişiz. Ve özetlersek eğer, İzmir Büyükşehir Belediyesi 2004-2013 yılları arasında 264 milyon Fen İşleri Daire Başkanlığımız tarafından, 49 milyon İZSU Genel Müdürlüğümüz tarafından, yani 339 milyon Türk lirası Buca'ya yatırım yapmıştır. Yani her sene 40 milyonun üzerinde Buca 45 milyon civarında yatırım almıştır. Yapılması planladığımız yollarımız var.
Bunları hepiniz biliyorsunuz. Uçan yolun devamı, Buca Evkabir Spor Kompleksi yapılması çalışmaları devam ediyor. 16.000 metrekarede. 9 Eylül Üniversitesi Tınaztepe Kampüsü çevre yolu çalışması devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Dede Korkut Caddesi yol düzenlemesi yapılacak. Adatepe mevkiinde bulunan alanda atölye binası, idari binası yapılıyor. Buca Kasaplar Meydanı Ahmet Piriştina'dan, rahmetliden bize devrolan bir proje. Bunu da bitirmek bizim boynumuzun borcu. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bürokratik engelleri aştığımızda maliye hazinesinin yerini parayla alarak belli sıkıntıları aştık. Gökdere Kabristanı'na ilave çalışmalarımız var. Cengiz Topel İlköğretim Okulu üst geçidi yapılacak. Buca tramvay hattını şu anda proje çalışmaları devam ediyor. Ve şöyle bir dolaşmak istiyorum Buca'da başlayarak. Biliyorsunuz kaynaklarda Buca sınırları içerisinde et entegre tesisimiz vardı. Bunun başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Şu anda İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmiş olacaktı. Bir sene kala çeşitli gerekçelerle, gerekçeleri de kabul ettik. 6,5 milyon lira para verelim, bu araziyi bize verin dedik. 27,5 milyon lira para istediler. Tahtalı Havzası içerisinde 100 dönüm yere ve bağışlamak zorunda kaldık. Şu anda et entegre tesisleri kapalı. İzmirli vatandaşlarımızın, kasaplarımızın et entegre tesisine ihtiyacı var. Çalışmıyor. Önümüzdeki günlerde ne olacağını bilmiyoruz. Vatandaşlarımız haklı olarak bizden mezbaha yapılmasını, et entegre tesisinin yapılmasını talep ediyorlar. Ama burada tesis çürüyor. Boşu boşuna para harcamanın bir alemi yoktur. Buradan kimin olursa olsun, devletin malı, milletin malı, tapusu kim olursa olsun, şuna bir madem elimizden aldınız, şuna bir hal çaresi bulun.
Satacaksanız satın bakalım kaç paraya, 27,5 milyon liraya mı satıyorsunuz? Onu da biz de bir görelim. Ak koyun, kara koyun ortaya çıksın. Ama önce vatandaşın işi hallolsun değerli arkadaşlar. Ve bütün çevre yatırımlarını toparladık. 5 tane ilçemizde, 5-6 tane beldemizde arıtma kaldı, kanalizasyon eksik olanlar kaldı. Yeni bağlananları kastediyorum. Çeşme'de arıtmamız var. Bergama'da ve Ödemiş'te var. Geri olan olmayan yerlerde bunu gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin en büyük çamur çürütme kurutma tesisini yaptık. Kurutma tesisi devreye girdi. Çürütmeyi bekliyoruz. Onu da önümüzdeki aylarda hep birlikte devreye sokacağız. Körfez, yüzülebilir körfez hedefiyle birlikte biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak çevre yatırımlarında dünyanın doruğuna doğru yola çıktık. Yola çıktık, yürüyoruz ve büyük çoğunluğunu hallettik. Büyük çoğunluğu bitti. Ne kaldı? Evsel atık, yani çöp tesisi kaldı. Çöp tesisi üzerinden oynanan oyun, çöp tesisi üzerinden sağlanmaya çalışılan siyasi rant çöpü de aştı, milletin ve uğraşanların boyunu da aştı arkadaşlar. Eğer bu mantıkla, bu siyasi yaklaşımla devam ederlerse çöpün altında kalacaklar. Kalmak zorundalar değerli arkadaşlar. Yeri buluyoruz. Geçerken bir sayın bakanımızın önünü kesiyorlar, biz burayı istemiyoruz diyorlar. Seçim 2011 seçim arifesinde yapmayacağız diyorlar. Bütün çalışmalar çöpe. Sonra geziyoruz, dolaşıyoruz. Biz bunu kendimiz bulmuyoruz. Çevre Sağlığı Daire Başkanlığımız, İZSU kendiliğinden bunlara gelip bulmuyor bu yerleri. Ön görüşmeler yapıyoruz. İl Tarım Müdürlüğü'yle, DSİ ile, MTA ile, nerede ne gerekiyorsa hepsini ön görüşmeler yapıyoruz. Ondan sonra karar veriyoruz. Bu ön görüşmelere paralel olarak onlardan yazılı görüşlerini alıyoruz. Aklı ve bilimi Kimsenin pek kullanmadığı ve kullanmaya da niyetinin olmadığı aklı ve bilimi kullanarak çöp tesisi yerini belirleyip kurmaya çalışıyoruz. Yaptığımız kabahat bu. Aklı ve bilimi kullanıyoruz. Görüşler normaz gelirken yerel seçim telaşıyla birisi oraya bir çivi çakmak istiyor, engellemek istiyor ve işte 3-4 gündür gazetelerde bir çöp davasıdır, gidiyor, geliyor. Raporlar alınmış, raporlar verilmiş. Bilirkişi raporlarına son derece saygılıyız. Bilirkişilerin, Ankara'da veren bilirkişilerin bizimle bir irtibatı olmadı. Bilirkişiler bu çöp bertaraf tesisini, bu geri dönüşüm tesisini nasıl yapacağımızı bizden istemediler. Nereye yapacağımız ayrı bir konudur. Geçen hafta pazar günü bütün meslek odalarıyla birlikte alana gittik. Her meslek odası mensubu kendi penceresinden, kendi bilimsel penceresinden alana baktı ve herkesten de genel kabul gördü. Bir itiraz söz konusu olmadı. Biz de konuyu toplumla paylaşarak daha ortada sadece kurum görüşleri alınmış, ÇED sürecinin ihalesine çıkılıyor. Bu aşamada hemen ya burası olumlu olabilir. Burada bu adam, bu Aziz burada bu çöp tesisini kurabilir. O zaman baştan engelleyelim. Baştan bunu yok edelim diye bir telaş içerisinde hareket ediliyor. Ve çok yazık, çok üzücü. Bu tesiste külden ve kumdan başka bir şey kalmayacak. Maksimum enerji üretilecek ve dünyanın en modern tesisi kurulacak. Tesisin, İzmir'in çöpünü bertaraf edecek tesisin maliyeti 500-600 milyon euronun üzerinde. Yani biz buraya 1 ila 1,5 milyar lira para harcayacağız. Onların bu hesaba, bu paraya aklı ermez. Türkiye'de hiçbir kent 1 milyar, 1,5 milyar lira para harcamayı göze alarak tesis kurmadı. Kurmaya da niyeti yok. Bunu biz kuracağız. Koskoca körfezi temizlemeye kalktığımız gibi. Kentin ticaretini, kentin sanayini, kentin insanını kalkındırmak için tek başımıza 400 milyon liraya fuar alanı yapmaya kalkıp inşaatı yürüttüğümüz gibi. Ve kongre merkezine ihtiyacı var. Herkes kongre merkezine ihtiyaç var diye geliyor, nutuk atıyor. Ne yaptın kongre merkezi için? Yer mi verdin? Yer mi buldun? Fuar için hazine arazisini tahsis mi ettin? Parasıyla aldık. Eğer bir şeyi yapmaya niyetliyseniz, eğer sizin bir inancınız, bir idealiniz, bir iddianız varsa, bir hedefiniz, bir hayaliniz varsa, siz o yola emin adımlarla ve ayaklarınız yere basarak yanınızda İzmirli 4 milyon İzmirli ile beraber, onların desteğiyle beraber yola çıkar, gerçekleştirirsiniz. Siz de yapmadığınız, destek olmadığınız için engellemek yolunu seçersiniz. Engellemeye kalkarsınız. Gölge etmeyin. Biz 9,5 senedir İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunda oturuyoruz. Duymadığımız, bilmediğimiz, ne iş yaptığını bilmediğimiz, kişiliğini bilmediğimiz, komplekslerini, hastalıklarını, rahatsızlıklarını, iyi ve kötü meziyetlerini bilmediğimiz ortalıkta gezen bir Allah'ın kulu yok. Kimin ne olduğunu biliyorum. Kimin nasıl dans ettiğini biliyorum. Kimin ne için, hangi çıkar için nasıl bir tavır içerisinde olduğunu biliyorum. Kimin yüreğinin 1,5 milyar liralık yatırımı çöp bertarafı için hayal edip edemeyeceğini de biliyorum. Siz kalkıyorsunuz çeşitli çeşitli söylentilerle, kendinden menkul Nazarı dikkate alınmayacak söylemlerle sadece sadece İzmirli hemşerilerimize 4 milyon insana negatif enerji salgılıyorsunuz. Moral bozuyorsunuz. Zaten ülkenin moralinin bozulduğu herkes tarafından malum. Bir de siz kalkıp çöpü bile, çöp bertaraf tesisi kurmak isteyen bir belediye başkanına bunu bile bu kentte ve bu ülkede negatif olay yaratmak için, insanların moralini bozmak için kullanmak cesaretini ve bedbahtlığını gösteriyorsunuz. Bu olacak iş midir değerli arkadaşlar? Bu olacak iş midir?